Şimdi size bir narsist türünden bahsedeceğim. Başarı odaklı narsist. Bu narsistler başkalarının başarılarını görüp desteklerken kurban olarak seçtiği kişi ya da kişileri değersizleştirip onların başarısını, yeteneğini, iyi duygularını, çabalarını hiçbir şekilde görmezler. Özellikle şöhret ve ünlü camiasında tüm dünyada çok göze çarpan bir şeydir bu. Yani dışarıdan siz anlayamazsınız çok narsist olduğunu, şu şekilde anlayabilirsiniz. Şimdi bazı ünlüler başkalarının, bazı ünlülerin başarılarını görür, onları alkışlar, destekler ama bu gerçek değildir. Çünkü kendisinden daha fazla bir başarı görüyordur orada. Onu alkışlar, kendini değersiz hisseder, gerçek duyguyla desteklemediği için içindeki bu değersiz parçayı bir başkasının başarısını görmeyerek, onu küçümseyerek, yok sayarak, yani onu değersizleştirerek kendini tatmin etmeye çalışır. Öncelikle şunu kabul edelim. Narsistler seçtikleri kurbanların çabalarını, yeteneklerini, başarılarını görmezler. Hayatınıza bakın, orada bu şekilde de öyledir. Yani belki bu narsist yanınızda, yakınınızda sizin başarınızı görmüyor, alkışlamıyor, övmüyor ya da desteklemiyor, destek olmuyor. Ama alakasız birinin başarısını, yeteneğini, imkanlarını çok fazla destekliyor. Ama şöyle bir problemleri vardır. İstedikleri kadar başarılı ve mutlu olsun, başarılı olsunlar. Hep kendilerinden daha baş, yüksek başarılı birini alkışlayacağı için hep değersiz hissedecekler. Çünkü gerçekten övmez, gerçekten sevemezler. Bunu sakın unutmayın.